Star T V ekranlarında dikkat çekmiş yapımlardan biri de Duy Beni dizisi olmuştu. Genç oyuncu kadrosuyla kısa sürede ilgi gören dizi Kasım ayında final yaparak ekranlara veda etti. Duy Beni dizisinin oyuncularından Rabia Soytürk ise rolüyle hafızalara kazanan isimlerden birisi oldu. Reyting kurbanı olan yapımla ilgili beğeni toplayan genç oyuncunun yeni projesi de belli oldu. Yayın hayatına yaz dizisi olarak başlayıp kısa sürede ilgi gören yapımlardan biri de Duy Beni dizisi olmuştu biliyorsunuz ki. Temmuz ayında başlayan dizinin geniş bir hayran kitlesi oluştu. Yönetmenliğini Ali Balcı'nın üstlendiği dram, romantik ve gençlik türündeki Duy Beni dizisi hem hikayesi hem de oyuncu kadrosuyla gözleri üzerine çekmeye başardı. Berk Hakman, Ege Kökenli, Rabia Soytürk, Caner Topçu ve Sümeyye Aydoğan gibi genç isimlerin başrolünde yer aldığı yapım on yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan yirminci bölümüyle ekran serüvenini noktaladı. Süreç film imzası taşıyan, yapımda yer verilen karakterler de oldukça sevilmişti aslında. Bunlardan birisi de Rabia Soytürk'ün hayat verdiği Ekim Güleryüz karakteri olmuştu. Şahsiyet, Gülperi, Benim Adım Melek ve Alparslan Büyük Selçuklu gibi sevilen yapımlarda rol alan Rabia Soytürk hayranlarına sevindirici bir haberle geldi. Kariyerinde hızla yükselen genç oyuncu senaryoları dikkatle inceledikten sonra gelen tekliflerden bir tanesini kabul etti. Gelen bir habere göre Türk dizi tarihine önemli isimler kazandıran Gül ve Mustafa Oğuz'un patronu olduğu Most Yapım'a el sıkıştı. Rabia Soytürk yönetmen koltuğunda Deniz Dikilitaş'ın oturduğu Kanal D'de ekrana gelecek ve kod adı Mektup olan yapımın başrol oyuncusu oldu. Sizler Mektup dizisini izleyecek misiniz? Bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Rabia Soytürk'ün oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz bilgilerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.